Hızlı.
Biz ne arıyoruz?
Tavşan böyle.
Ya nerede ya?
Anne bir şey gördüm. Beyaz bir şey bir de kulakları vardı böyle. Hoplaya hoplaya gitti. Ben bakınca da kaçtı.
Nerede?
Bilmiyorum ki o tarafa doğru gitti. Bak.
Nasıl bir şeydi?
Küçücük tavşana benziyordu.
Sen gördün mü Ali?
Yok ben hiçbir yerde görmedim ya.
Ben de bulamadım.
Arkamı döndüm dedim burada bir şey, şey var. Sonra ta, tavşanın ko, koy bir şeyini gördüm. Kulağını gördüm. Bak.
Videoyu durdursana bir dakika.
Ne yapacaksın anneciğim?
Durdursana bir şey söyleyeceğim.
Durdurursak tavşanı mı bulacağım?
Ya hayır durdursana bir şey söyleyeceğim.
Anne, anne bana bir şey gördüm.
Ne gördü?
Bir şey gördüm.
Ne gördü?
Hoplayarak yine bir şey oraya doğru kaçtı.
Bakalım biz bugün tavşanı bulabilecek miyiz?
Ah!
Ya nerede olduğunu bilmiyor mu?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum arıyoruz.
Anne?
Ama kurt çıkarsa?
Ya ku, ku.
Kurt olabilir mi?
Kurt diye bir şey yok. Kurt diye bir şey yok anne.
Dünyada katil tavşan diye bir şey var mı?
Hayır anneciğim.
Anne buraya giderse aa bir şey baktı.
Hayır, inmeyin inmeyin. Hayır tehlikeli.
Yoksa çıkamayız geri. Video, videoyu duysam duydu.
Evet.